İsim geliyor <laughs> diyecek ki diyemedi yine. Okumuş çocuk.
O yüzden bunu yaptım.
Sen bunu takana kadar Thanos sana takar. Sana Thanos'un taktığından daha hızlı takarım, sen merak etme.
Kanalı eskiden beri takip edenler mutlaka Furby'yi daha önce görmüştür. Kanalı ilk açtığım zamanlarda kötü yorumları okuyan bir Furby yapmıştım. Ama yaptığı tek şey kötü yorumları okumaktı. Bunlara cevap vermiyordu. O yüzden ben de yeni bir versiyonunu yapmaya karar verdim. Bu Furby iki nokta sıfır. Tamamen otomatik bir şekilde
Lan Tolga bunu bize ver lan. Şunun chat, chat okuyanını yapalım. Ama işte bu da şeyi boostluyor ya. Daha çok toksik yorum gelir yani. Sırf okusun diye yardırır. Ama düşünsene böyle bunun ayrı mikrofon olduğunu. İstediğin zaman söylüyorsun, tık okuyor, cevap veriyor. Sen hiç uğraşmıyorsun. Bokunu çıkartırlar ya. Yetişemez evet bir de. Zor.
videolarımdaki kötü yorumları bulabiliyor ve daha sonra hepsine yapay zeka kullanarak cevap vererek laf sokuyor.
Nasıl yapıyor ya?
Kendisini birazdan çalıştıracağım ve videolarımdan birindeki kötü yorumları okuyup hepsine tek tek cevap verecek ama ondan
Çaycı var. Oğlum çaycı banlıyor. Bozarım ben o Furby'yi. Vallahi inanırım.
önce size bunun nasıl çalıştığını çok kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. İlk olarak kötü yorumları bulması için Furby'ye bir tane video seçmemiz gerekiyor. Bunun için Iron Man zırhı yapımı final bölümünü seçtim. Daha sonra yazdığım bir kod YouTube A P I'yi kullanarak, yani programlama ara birimini kullanarak bu videodaki bütün yorumları çekiyor.
Hmm. Oha bunu da orada yapmış.
Yine çok kod yazdım, çok yoruldum. Elimizde binlerce yorum oluyor ve bu yorumlar arasından kötü olanları, toksik olanları ayırmamız gerekiyor. Bunun için de hepinizin sevdiği ChatGPT'yi kullandım. Büyük olasılıkla şu ana kadar çoğunuz ChatGPT'yi internetteki ara birimiyle kullanmıştır. Ama aynı zamanda bir adet de programlama ara birimi sunuyor OpenAI ve bunun sayesinde G P T üç buçuk ve dört modellerini direkt olarak bir programa entegre etmeniz mümkün oluyor. Ve bu ara birimi kullanarak Furby çektiği yorumları tek tek G P T üç buçuk Turbo'ya toksik olup olmadıklarını soracak bir prompt
Tamam. He, Iron Man'ı çakmak olarak kullanmak. Ha, ha, ha. Bu arada cidden elinize emeğinize sağlık. Sıra Mendamur Lamur ve İlge'de Iron Man zırhı. Sendeki kafayı istiyorum reis.
ile gönderiyor. Ve geriye cevap olarak sıfır ile dokuz arasında bir toksisite
Abi beni yanlış anlama ama senin bu kıyafete veya zırha bir buçuk yıl harcaman, sadece senin yerinde olsam böyle nasıl desem anladığım kadarıyla devralıp yararlı şeylere kafa yorsan kendini daha fazla geliştirebilirsin. <laughs> Amcık sen onun yerinde oldu o zaman faydalı bir şeyler yap. Amcık oturduğun yerde ben senin olacağım bunu yapacağım bir koyacaksın.
ya da kötülük değeri alıyor. Bu aldığı değer beşin üzerindeyse bu yorumun kötü ya da toksik olduğunu varsayıyor. Böylece elimizde birkaç yüz yorumdan oluşan bir liste oluşuyor.
<laughs> Çok boş yorumlar var ya.
Bunlar arasından rastgele yirmi tanesini seçen bir kod yazdım. Çünkü bu videonun beş altı saat sürmesini istemiyorum. Manuel olarak tek bir tane yorum ekledim. Bu da eski Furby videosundaki o herkesin en sevdiği yorum.
Kapat şu kanalı yüzsüz.
Çünkü bu
<laughs> Kapat şu kanalı yüzsüz orospu çocuğu. Ya inanılmaz tipler. <laughs> Bir de Furby okutmuş ya.
En sevdiği yorum.
Kapat şu kanalı işsiz.
Çünkü bu yoruma vereceği cevabı gerçekten de çok merak ediyorum. İstediğim gibi laf sokabilmesi için G P T dördü şartlamam birazcık zor oldu ama burada belki yaşlılar hatırlar, Şahan'ın çok hızlı laf sokan bir adam skeci vardı.
Hay Allah'ım ya.
O videodaki replikleri G P T dörde besleyerek tam
Bu arada benim Furby'm vardı. Evde iki tane vardı hatta. Böyle bir galiba yanlış hatırlamıyorsam.
şartlamayı başardım. Ve bunun sonucunda elimizde bir miktar toksik yorum ve bunlara sokulmuş laflar oluyor. Furby'nin bunları seslendirmesi
Zengin oyuncu abi. Yak lan o zaman öyle bir şey. Zengin oyuncağı falan değildi oğlum. Alınabiliyordu böyle şeyler ya. Furby, Furby, Furby diyordun. Üç ay sonra alıyordu baban annen kimse işte.
gerekiyor tabii ki de. Ve son olarak Google'ın T T S servisini kullanarak, yani yazıyı sese çeviren servisiyle
Benim zamanımda zengin oyuncağı akülü arabaydı. Bak hep söylerim bunu. Akülü araba bana alamadılar ya. Bütün böyle çevremde bir, bir de benden böyle altı yedi ya da sekiz yaş küçük çocuklara alınıyordu. Ben böyle eşek gibiyim, izbandut gibi biniyordum böyle, bozuluyordu onlar. Zzzz, İsyan ediyordum, acı çıkartıyordum. Almadılar hiç. Hep de beni kandırdılar. Yok işte yolda başına bir şey gelir bilmem ne olur falan diye. Pahalıydı ama onlar ya. Çevren zengin. Bu vardı, çevrede zenginler vardı. <laughs> Vardı evet. Ama akülü araba hep hayalimdi yani. İçimde kaldı. Bir de galiba aklımda kalan Batman'in bir arabası vardı, oyuncak seti. Ona çok yükseliyordum. Onu da almadılar ya. Oyuncağım çoktu ama hep şey böyle Lego parçala onları yap falan. Kaç para lan şu an bir? Bir tane şey kaç para lan akülü araba? Akülü araba. Akülü araba deyince artık Tesla falan çıkardı. <laughs> Akülü araba. Çocuk. Kaç paraymış? Akülü araba. on bin lira. altı bin yedi yüz. beş bin. Yani çok da pahalı değilmiş lan. Ama bunların iyisi kötüsü var mı onu bilmiyorum. Oo, bok beş bin lira bak, yirmi yedi bin liraya otuz bin liraya akülü tırı var amına koyayım. Baba bin dokuz yüz liraya da var, ben anlamadım bunu. Tır bile yapmışlar oğlum. Bana da petrol ofisinin mi B P'nin mi ne tırını vermişlerdi, al tır diye.
bütün bu yorum ve cevaplarını sese çeviriyor.
Herkes de vardı ondan, kuponla alıyordun.
Ondan sonra da ufak bir kod ile bunları Furby'nin sesine benzeyecek şekilde pitch'iyle oynayarak değiştiriyor. Bunlara ek olarak Furby'nin sağa ve sola dönebilmesini sağlayan bir sistem kurdum.
Çok güzel değerlendiriyor ya.
Bu sayede kötü yorumları okurken laptopun ekranına bakabilecek ve daha sonra cevaplarını verirken direkt olarak kameraya size bakacak.
Mercedes lisanslısı bile var.
Ve sonuç olarak artık elimde videolarımdaki toksik yorumları otomatik bir şekilde bulan ve daha sonra bunlara tek tek cevap veren bir Furby var. <laughs> Furby şu anda zaten Iron Man final videosundaki bütün yorumları alıp aradan kötü olanları ayıklamış durumda. Şimdi yaptığı şey ise cevapları üretip bunları sese çeviriyor. Bu işlem birkaç dakika sürecek.
Korktum amına koyayım lan.
Bu yorumların cevaplarını ürettirmeye çalışırken OpenAI'nin A P I'sinden birkaç kere I P ban yedim. Büyük olasılıkla abuk subuk promptlar denediğim için olduğunu düşünüyorum. Daha sonra birkaç kere bu I olan Surfshark V P N'i kullandım.
He. İşte bu be. İşte bu be.
Surfshark'ın kullanıcı dostu ve minimalist kullanıcı arabirimi sayesinde sadece iki tıkla bulunduğunuz sanal pozisyonu değiştirmeniz, yani I P Shark ile bir V P N ve daha fazlasına sahip olabilirsiniz.
İşte böyle istiyoruz ya. Bu bağlantılar harika ya.
Suçum değil, ben yazmadım. Bir de ChatGPT kullananlar mutlaka farkındadır. Bazı cevaplar o kadar da güzel değil ama çoğunlukla gerçekten çok komik cevaplar veriyor. O yüzden bazıları birazcık saçma olabilir. Ama işin güzel kısmı da o. Sürpriz yumurta gibi.
Ee, odaklanın. Bugün ne maçı var? Bugün futbol maçı mı var? Kalk. Kalkacağım, videoyu başlattım da. Kim? G S T S. Lan dur. Fener T S. G S T S. Adam da bilmiyor ki. <laughs> Samsun Trabzon mu? Ya hiçbiriniz konuya hakim bile değilsiniz çoğunuz ya. <laughs> Dur. Şuradan başlatıyorum. Hadi çok mutlu.
Bazıları birazcık saçma olabilir. Ama işin güzel kısmı da o. Sürpriz yumurta gibi birazcık cevapları. Tamamdır, o zaman başlatıyorum. Ekrana dönüp yorumu okuyacak ve daha sonra kameraya, yani size dönüp cevabını verecek.
Hadi okusun.
O kadar zekayla gerizekalı işler yapma, faydalı bir şeyler bul. Faydalı bir şey bulma konusunda sana yardımcı olabilirim, mesela bir beyin. Bok gibi olmuş, çöpe atın. Çöp seninle dolu olmasaydı atardım.
Abo!
Demir adamın yandan yemişi gibi bir şey olmuş. Sen de halkın dikine yemişi gibisin.
<laughs> Nasıl keyiflendi?
Gerçekten boşa zaman harcamışsın, hiç başarılı olmamış kardeşim. Bu yorumla sen de biraz fazla boşa zaman harcamışsın.
Fena değil.
Yorum yapmamaya çalışıyorum.
Bıyıklı Iron Man mi olur amına koyayım. Senin
Bir de M K'yı direkt amına koyayım diye anlatıyor.
Yapmamaya çalışıyorum.
bıyıklı Iron Man mi olur amına koyayım. Senin gibi tüysüz olur muydu?
Tony Stark bıyıklı bu arada. Ben yorum yapmıyorum.
Bir buçuk senede bunu mu yapabildin puh sana? Sen bir buçuk senede ne yaptın, biraz daha uzadın mı? Üstünü oşursam dökülecek abi. Kendini fazla zorlayıp altına kaçırma.
Bu adamın konuşması beni çok tilt ediyor. O zaman biraz daha konuşayım.
İşte bu.
Uyduruk
Üzüldü lan Tolga. Bir şey oldu lan adama bir an. Hayatı sorguladı lan orada.
oyuncak. Bu kadar paraya ve emeğe yazık. Bildiğin plastik kaplama. Senin gibi takana kadar Thanos sana takar. Sana Thanos'un taktığından daha hızlı takarım, sen merak etme. Orası yandı, burası yandı, orası kırıldı, burası koptu, sen bir yıl boyunca bir şey yapmamışsın ki. Sen bir yıl boyunca klavyeyi nasıl kullanacağını öğrenmişsin, kutlarım.
<laughs>
Bir buçuk senelik emeğe sünnet düğününde animatör olarak çalışırsın artık. Senin sünnet düğününde animatör olurum.
Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi değil mi ya? <laughs> Bak bence bunu sesli değil altına yazılacak şekilde bir bot ayarlasalar. Düşünsene Tolga'nın kanalını YouTube'da. Atılmış her toksik yorumun altında bir tane cevap var. Yine Tolga'nın kanalından. Müthiş olur amına koyayım. Ama işte şey, aa sesim gidiyor bazen. Ya millet sırf hani bakayım ben ne cevap alacağım diye gider. Orada on bin aslında yirmi bin otuz bin yorum gelir ha. Etkileşim için çok iyi.
Olur.
Düğünde animatör olurum.
Güzeldi bu arada bu.
Olur.
Seni hiç sevmiyorum sinir bozan şahıs. Ben de seni sevmiyorum.
Nokta. <laughs>
Bomboş bir iş bunu bir de başarı gibi öven beyinsiz sürüsü var ha ha ha.
Aa bu arada yorumları görüyorsunuz değil mi ya? Yani ya şunu yazan anladın mı? Hayal bile edemiyorsun. Canlandıramıyorsun. Ne sinirlenmeyeceğim, eğleneceğim dur.
E ne boka yarıyor plastik kostümün? Ne boka yarıyor? İçine seni sokup bir güzel terletmek içindir belki.
Neden?
Abi zırhın götü halis mi? Zırhın götü halis değil ama senin götün masalsı.
<laughs>
Ulan ne boş adamlar var be. Seninle tanıştığıma göre evet.
Uy, çok kısa öz. Hiç güzel güzel. Bunlar seri cevaplar için çok güzel. Burun devirme.
Abi burnun sığıyor mu? Evet, senin kadar geniş bir alana sığar.
<laughs>
Seni gibi çakma Iron Man. Sen Tony Stark'ın tırnağı bile olamazsın. Benim çakma olduğumu düşünüyor milyon yapmışsın. Evet, çünkü senin kafan kadar hafif olsun istedim.
Aha.
Kapat şu kanalı işsiz orospu çocuğu. Ben seni...
Bunu duymak istemiyorum. Öyle kalsın.
<laughs> Hayır ya. Ya Adilik ne yapıyorsun ya?
Kapat şu kanalı işsiz orospu çocuğu. Ben seni...
<laughs> Ben senin dedik uyumaya geçti ya bir de. <laughs> Tam sövüyorlar. Ana bacı düz gidecek diye bekledim, çekti ya. Ya Furby'nin de sinirlendiğinin üstüne çığırından çıkıyor. Laf sokmayı bırakıyor başta. Senin ben annenin diye girdi yani.
Bunu duymak istemiyorum. Öyle kalsın. Ee, duymak istemiyorum onun cevabını. Bence en iyisi Hulk'un dikine yemişisin. <laughs> En iyisi, en iyisi oydu.
E o bayağı iyiydi.
Bir de Thanos'un çakmasıyla ilgili sanırım. Bence müthişti, böyle tam istediğim sığlıkta, böyle tam bir ilkokul laf sokması <laughs> şeklinde cevapları verdi. Mükemmel. Umarım bu yorumları yazan birkaç kişi bu videoyu izlemiştir. Umarım izlemiştir. Video dört beş saat sürmesin diye sadece birkaç yorumla limitledim ama
Ya şunu var ya bıraksan yarım saat mi bir saat mi izlerim abi, çok eğlenceli ya. A- açarım arkada döner o. Dinlerim sürekli bir iş yaparken.
birkaç tane daha ürettirip bunları Instagram'dan hikaye falan gibi paylaşırım. Evet, bu proje de bitti. Artık bundan sonra toksik yorumlara ben cevap vermeyeceğim. Benim yerime vermesi için bir adet Furby'm
Bunu yapsana işte, koy Furby'yi böyle kameraya buraya. Tamam, kur laptopunu. Anlık olarak o yorumları eğer A P I patlamıyorsa yapsın. Bir yandan da buna bir isim tak. Onun adına da bir Twitch kanalı aç. Anasını satayım, bütün gün cevap versin. Arada bir açar dinleriz. Çok güzel olmaz mı ya? Ben izlerim ha. Büyük fan olurum. Abone falan olurum yani. Söverse sıkıntı olur. Sövmez oğlum ya. Ona bir tane şey kulağına küfür sakın etme dedim mi? <laughs> Anlar o. Bence çok eğlenceli.
var. <laughs> Surfshark'a da bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. Bu videonun açıklamasında size özel bir teklif ve ekstra üç ay
Black Mirror sahnesi gibi lan. İbiş.
Bu videolarımdaki toksik yorumları otomatik olarak bulup yapay zeka ile cevap veren bir Furby.
O kadar zekayla gerizekalıyım, mesela bir beyin. Demir adamın yandan yemişi gibi bir şey olmuş. Sen de halkın dikine yemişi gibi.
Hatta öyle bir sistem yapacaksın ki tam böyle kameraya döndüğünde aynen böyle zoom girecek orada. Hemen Stream Deck'ten kısa yoldan zoom'u bir koyacak, çekecek. <laughs> Zoom koyup çekecek. Çok güzel olurdu ya. Hayal ettim ya.